Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Doktor. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz ve yanımda Bay Doktor var. Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba, nasılsın, iyi misin bakalım? Ben bugün çok enerjiyim, yerime duramıyorum. Oh yeah.
Maşallah maşallah, ben de çok iyiyim. Şimdi sana bir şey söyleyeceğim.
Bana bir şey mi söyleyeceksin? Ondan önce ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet. Evet söyle.
Arkadaşlar video like atın yoksa var ya her tarafı smoke atarım.
O. Smoke.
Kaçın!
Aa!
Kaç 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 kaç.
<laughs> Bu ne?
Smoke bombası attım, etrafı hep smoke yapacağım.
Ya. Hayır yapma. Kaldır bunu.
Vallahi like atın yoksa sis atarım kafasına. Atayım mı bir tane daha? Bak bak bak, geliyor geliyor geliyor.
Kaldır bunu. Atma. Atma.
Aa, bir tane daha attım.
<laughs> Atma atma.
<laughs> İyi, bugün beni niye çağırdın buraya?
Boğazıma kaçtı.
Ne yapacağız bugün?
Bugün senle birlikte ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Bana bak.
Bakıyorum.
Bak ekrana.
Bakıyorum.
Gratis vs. Sence ne?
Gratis mi? Ne gratisi lan? Lan kurtulamadım mı burada? Ben gidiyorum, oynamıyorum ben.
Hayır ya, hayır hayır. Gratis vs Watsons ev kapışması yapacağız.
Gratis vs Watson mu?
Evet.
Yani makyaj dükkanı.
Makyaj dükkanı yapacağız kızlara da.
Ben niye böyle bir şey yapayım ki? Ben gidip eve yatarım, Allah Allah. Niye böyle boş yere bir şey yapayım ki?
Ya hayır. Ödül var sonunda.
Ödül mü? Ödül ne? Ödül ne? Ödül ne? Çabuk söyle, çabuk söyle.
Ödül ne biliyor musun? Eğer izleyicilerimiz yoruma hangimizinkini güzel olduğunu yazarsa ve en çok kimin adı yazılırsa o bunu kazanacak.
Bu ne lan?
Dararararam.
Ana. Aa, transit.
Dararara.
Bir kere süreyim mi?
Yeah.
Bir kere süreyim mi? Ne olur bir kere süreyim.
Hayır, hayır, hayır. Yap.
Bunda ne motoru var lan? Bakayım hele bir motoruna bakayım.
Oo.
Oha, V8 motor var bunda.
Heh. Ya.
Tamam hadi başlayalım. Hadi başlayalım. Kapatayım şunu, dur.
Kapat bunu. Ben kapatayım mı?
Dur kapatacağım, bekle. Heh. Hadi başlayalım, hadi başlayalım, hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hangisi benim? Hangisi benim? Hangisi benim?
Hangi? Heh, yazı tura atacağız.
Yazı tura mı?
He.
Onu nasıl yapacağız la?
Şimdi nasıl yapalım? Aklından bir sayı tut.
Ne bileyim nasıl yapalım.
Ben aklımdan bir sayı tuttum.
3 3 3 3.
Hayır bilemedik. Watsons'u sen alıyorsun.
Ya öyle bir şey yok ama ya. <laughs> Ya gratis nasıl ki, renklerini bilmiyorum, unuttum ben ya.
<laughs> Watsons'u sen alacaksın. Bak.
Mordu herhalde.
Mor, sarı, bu da yeşil, kırmızı.
He. İyi hadi başlıyoruz mu?
Evet, ben gratis.
Hadi o zaman 3 2 1 boş.
Ben gratis, sen bu tarafa geçeceksin.
He, bu taraf mı benim?
Hı hı.
Tamam hadi 3 2 1 başla. Lan gratis yeşil miydi?
Hayır, gratis değil o, Watsons.
Ben gratis yapacaktım hani.
Hayır, sen Watsons yapacaksın.
Ya ben kazanmadım <laughs> ya. Sen yine hile yapıyorsun.
Ya hayır.
İyi lan tamam.
<laughs> Ben başlıyorum.
Arkadaşlar lütfen yorumlara Bay Doktor yazın. Hadi bakayım. Hatta yok, yorumlara gratis mi Watsons mu ya?
Hayır, bayan doktor yazın.
Watsons yazın arkadaşlar.
Hayır, gratis daha güzel.
Hadi başlayalım.
Ben başladım.
<laughs> Çok büyük yapacağım mı dükkanı?
Ya küçük bir şey yapacağım.
Tamam o zaman 10 dakika süremiz var. Hızlı olan kazanır. <laughs> Ben kazanacağım.
Hayır, ben kazanacağım.
Kazma falan koydun mu sandıklara?
Hayır.
Ya neyle kıracağız bunları?
Elin ağır.
La elle 2 saatte kırılıyor manyak ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar game mode'dan vallahi kazma alıyorum ben, kusura bakma.
Hayır hayır.
Sen yok gireceğim.
Game moda girme.
Kazmasız nasıl olacak ya? Dur sana da vereyim hatta.
Bak ya.
Ama arkadaşlar sizce kazmasız hata yaptığımızda nasıl düzelteceğiz geri? Haksız mıyım?
Bak ben düzeltiyorum. 3, 4, 5.
He, öyle 2 saatte kırarsın. 10 dakikada nasıl yapacaksın? Al şunu. Hadi bakayım.
<laughs> Hop.
Hadi bakayım başlayalım. Ha doğru söylüyormuşum değil mi?
He.
Tamamdır. Hadi bakayım şöyle yapalım.
Hı.
Benim dükkanım daha güzel olacak. Kıskan.
Hı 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 hı, kesin.
Göreceksin en güzel dükkan benimki olacak. Arkadaşlar sizce kiminki olacak? Hadi bakayım yorumlara yazın. Bu arada 100.000 oldun ha.
Benimki daha güzel olacak.
100.000 olunca bir değiştin ama sen.
<laughs> Hayır ya.
Evet havalandı arkadaşlar biraz.
Hayır, öyle bir şey yok.
Vallahi.
Hayır ya, söyleme.
Egolandı böyle. İyi ki 100.000 aldı.
Watsons yeşil olur, beyaz değil.
<laughs> Tamam tabakasını beyaz yapıyorum ya, ne bağırıyorsun Allah Allah.
İyi peki, sen bilirsin.
Sus ya.
Ben karışmıyorum.
Şöyle kıralım şunu da.
Hop.
Bu arada arkadaşlar ev kapışmaları istiyorsanız like atın. En çok ne izlenirse onu yapıyor. <laughs> Harbi böyle bir şey ha.
<laughs>
En çok ne izlenirse onu yapıyoruz.
Ben ilk böyle bir şey yapmak istedim. Çok güzel olacağını düşünüyorum.
Aa, sen onu yapana kadar ben yaptım bile. Bu arada 7 dakikamız kaldı, haberin olsun.
Ya 7 dakika bir dakika yok.
Var tabii öyle, oho 2 günde mi yapacaksın eve? 2 günde ben de yaparım.
<laughs> Hayır. 2 günde değil. Ya güzel yapacağız işte. Niye beni heyecan yaptırıyorsun? Düşüp ayağımı kırarım bak burada.
Tamam ya. He, hastaneye gideriz.
Hastane yok burada.
Yo onu da yaparız.
<laughs> Ya aşkım ya.
<laughs> Kim çalışacak ama değil mi?
Aşkım keşke kürek de alsaydın ya.
Hop. Niye ya?
Kürek yok.
Kafanı kullan. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl bu kadar hızlı yapabiliyorsun?
Ben yıllarımı verdim bu oyuna.
Oha aşkım ya. Yavaş.
<laughs> Ben yıllarımı verdim bu oyuna.
<laughs>
Oo. Sen daha çömezsin sen daha.
Ya aşkım yavaş ya.
Niye yavaş yapacakmışım ya? Hızlı yapacağım. Şöyle pencere yapayım.
Hayır yavaş ya.
Oh, penceremi de yaptım. Arkadaşlar sizce kim kazanacak? Yorumları yazın. Sabırsızlanıyorum.
Evet.
Ya bana verdiğin renkler hiç güzel değil ama ya. Ben hiç beğenmedim bu renkleri. Sıfır.
Aşkım Watsons'un renklerini verdim sana ben.
Watsons böyle mi?
Evet.
He, biz hep gratis'e gidiyoruz ya, renkleri unuttum ben.
<laughs> Ya aşkım ya.
Vallahi. Çakma komik.
Evet, çok komik.
Bu arada toplamda kaç dakikamız kaldı? 6 dakikamız kaldı, haberin olsun. Elini çabuk tut.
Ya aşkım.
Öyle tabii arkadaşlar, yarış yapıyoruz ya.
Game mode'da olsam hızlı yaparım ama game mode'da değilim.
Game mode'da değiliz işte. Olmayacağız da. <laughs> Sandığım nerede benim ya?
He.
Şimdi biraz daha blok alayım.
Game mode'da olsam hızlı yapsam.
Bakayım evine. Şuralar gıcık olmuş.
Ya niye kırıyorsun? Ya
<laughs> Ne oldu? Ne oldu? Sinir mi oldu?
emeğimi çaldın.
<laughs> Çalmadım, kırdım.
Emeğimi çaldın.
Çalmadım, kırdım.
Hile yaptın. 5 dakika uzatma yapıyorum şu an.
Hayır ya. Neyse şuraları yapalım şöyle. Arkadaşlar bu arada izleyen kız arkadaşlarımız varsa siz hangisine gidiyorsunuz yorumlara yazın.
Ben gratis'e gidiyorum.
<laughs> Yengeniz hepsi. Niye gratis?
Daha güzel.
Daha mı güzel?
He. Ya sen buraları aşkım niye kırdın ya?
Şöyle şöyle şöyle. Ne kırması ya? Kırmadım ben hiçbir yer. Yalan söyleme lütfen.
Kırdın.
Bana arkadaşlar bana şey yapıyor. Hile yapıyor bana.
Hayır sen kırdın buraları.
Yo ne kıracağım ya, onunla mı uğraşacağım bir de. Bir şey söyleyeyim, benimki süper oluyor ya, haberin olsun.
He.
Mükemmel tabii mükemmel. Sen dükkana gittin bir de etrafına pencere yaptın. Dükkan etrafında pencere olmaz ki.
Benimki modern bir yer olacak.
<laughs> Ne alakası var ya?
Çok alakası var. Görürsün birazdan.
Göreceğiz. Bunu da şöyle yapalım.
Göreceğiz.
Hop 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 hop. Bir şey söyleyeyim, benimki mükemmel olacak. En güzel benimki olacak.
Benimki daha mükemmel olacak.
Neyse sana bir hikaye anlatayım mı?
Hı?
Sana bir hikaye anlatayım mı?
Anlat bakayım.
Şimdi iki tane sevgili bir gün şey yapmışlar böyle. Birbirleriyle tartışmışlar, tamam mı? Ama öyle bir tartışmışlar ki Benden özeniyor. Özentisin işte.
Hayır, sen benden özeniyorsun. <laughs>
Özentisin. Özentisin. Vallahi özentisin.
Hayır, sen özentisin, ben değil.
Ben en son ne diyordum?
Bir tane sevgili varmış bilmem ne falan diyordu.
Ha, bilmem ne bilmem ne işte. Ondan sonra böyle o ondan kopya çekmeye başlamış. O da ondan kopya çekmeye başlamış. Sonra biri demiş ki benden niye kopya çekiyorsun? O da ona demiş ki çünkü sen daha iyi yapıyorsun falan filan. İşte bu da bizim hikayemiz.
He he. Ya çok tatlı oldu.
Ne çok tatlı oldu.
Evim.
Evim evim güzel evim. Bir şey söyleyeyim mi? Sen benimkini kıskanacaksın bir kere, ben sana söyleyeyim. <gasps> Çok güzel oldu. Ben evin içini yapmaya geçiyorum.
Ben de hızlı yapıyorum.
Ay ev diyorum hala ya. Ben Watson'un Watsons değil mi?
Hı hı.
Ben onun içini yapmaya gidiyorum. Aa biz bildiğiniz ev bildiğimiz ev yapıyoruz. Bu ne ya böyle eve benzedi.
Ama işte gratis ve dükkan işte. Gratis de Watsons'ın dükkanı. Ev değil.
Öyle diyorsun yani.
Hı hı, öyle diyorum.
Öyle diyorsun yani.
Evet öyle diyorum.
Sen bekle bak ben nasıl yapacağım burayı izle.
Sen de beni izle doktor.
Evet. Doktor derdime bul bir çare.
Çare sana doyamıyorum. Yaz bir reçete sana.
Evet, video videoluktan çıktı arkadaşlar.
<laughs> Yemekten önce.
Şarkı söyleme şeyine hoş geldiniz.
Ay, çocuk şarkısı söyleyeyim mi sana?
Çocuk şarkısı mı?
Mini mini bir kuş donmuştu.
<laughs> Hayır ya. Lütfen bunları konuşmayalım.
Pencereme konmuştu. Aldım onu.
Şu anda yarışıyoruz biz bir kere. Kendine gel.
Evet ama ben eğleniyorum da.
Bu bir yarış.
Allah Allah.
Nasıl gidiyor? Son 2 dakikamız kaldı, haberin olsun.
2 dakika mı 2 dakika yok. Ben daha bitirmedim, kusura bakma.
Niye? <gasps> Orada odun vardı. Crafting table yapacağım. Kürek yapacağım. Hi hi hi. Enayi değilim ben, akıllıyım. Çok zekiyim. Bunu da böyle yaptım. Tamam.
Beyin bedava.
Beyin bedava ya. Sana da vereyim mi kürek? Ağlarsın sonra belki.
Gerek var mı? Ben bitirdim.
Al hadi al. Al hadi al. Attım arkana. O zaman son 3 dakika daha uzatıyorum.
Uzatacaksın tabii. Dakika makka yok.
Biz makyaj eşyalarını koymamışız ama.
Sen koymamışsın, ben koydum. Ay.
Ne alakası var ya? Sanki benim evimin altını kazıyor bir öyle hissediyorum.
Hehehe. He he.
Şunu da kırayım. Tamam. Arkadaşlar bu arada hepinizi çok seviyoruz.
Ha.
Vallahi ben seviyorum. Yalan söylemeyeyim. Çok güzel ya, böyle video çekiyoruz, onlar da izliyor ve beğeniyorlar yaptığımız şeyleri. Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Evet. Beğenen elleriniz dert görmesin.
Evet, videoya like atan inşallah sınavlarından 100 alır arkadaşlar.
İnşallah. Aa yetmedi.
Şöyle.
Koş koş.
Son 2 dakikan kaldı, haberin olsun.
Ya aşkım 2 dakika mı 2 dakika yok.
Ama öyle zevki olmuyor ki. Bu ne ya böyle arkadaşlar, değil mi?
Ama hayır, ben heyecan yapıyorum, yapamıyorum sonra biliyorsun.
Bana ne? Allah Allah, yapma, yapma o zaman. <laughs> Oh, ürünleri de koyuyorum ben. Benimki bitmek üzere. Işıkları da koyalım şöyle. Hop hop hop. Tamam. Seninki ne durumdasın? Ne durumdasın şu an?
Ben bir durumda değilim şu an. Bunu nasıl kıracağım ben?
Kapı yaptın mı? Ya bana kapıdan bir tane koymuşsun ya. Bu kadar da olmaz ama ya. Neyse ben de bundan yaparım. <laughs> Bak sana hediye getirdim. Pencereye gelir misin? Bak. Yer misin?
Aa, teşekkür ederim, sağ ol.
Afiyet olsun. Borcun 250 TL. Kapıyı da açalım şöyle. Ama sen hiç konuşmuyorsun ya. Böyle olmaz ki arkadaşlar ya. Ben çok sıkıldım.
Ben odaklandım şu an. Bir de Dakika dakika var diyorsun, heyecanlandırıyorsun beni.
Yapacak bir şey yok. Dakika olabilir ama yine de yapmak zorundasın. Şunu da kıralım şöyle. Tamam, benimki bitmek üzere. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Benimki bitti gibi ya. Sende durumlar ne? Bu araba benim olacak. Arabayı alacağım.
He he.
Satacağım sonra arabayı da. Paraya para demeyeceğim.
He he.
Paraya para demeyeceğim. Para ne diyeceğim biliyor musun? Money diyeceğim. Çünkü money İngilizce'de para demek.
Ya he he. Bak şu an kazandım.
Göreceğiz. Arkadaşlar lütfen beni seçin. Bana gitar koymuşsun. Ne alaka gitar ya? Dükkanda gitarın ne işi var?
Ya aşkım dizayn etmen gerekiyor ya.
Olur.
Gel şunları şöyle koyayım. Şunu alayım, şunları alayım. Şunları alayım, şunu alayım, şunu alayım, şunu alayım. Heh, ama şeyi de almam lazım. Bunun sarısı nerede? Aç pencereyi. Açılın.
Açılın komşular.
Şunu, şunu, şunu.
Yanayım yanayım. Ateşlerde yanayım.
Ya ben sarı şey almamış mıyım dolap? Aldıydım sarı.
Tamam, son bir dakikamız kaldı. Hadi bitiyor artık.
Ya aşkım az kaldı. Biraz bekler misin? Heyecanlandırma beni.
Tamam ya ama süre geçiyor, ne yapalım? Burası da tamam. Burası da tamam. Çok güzel. Bu da tamam. Bu da böyle yapalım. Aa, benim evim bitti. Evim diyorum, Watson bitti. Bakayım. Harbi güzel oldu ha. Ciddi söylüyorum, güzel oldu. Bunları da böyle mi koysam acaba?
Heh, oldu.
Durumlar nasıl sende?
Güzel. Ben de durumlar şu an iyi.
Bakayım. Ha.
Ya hayır, kapı çekmek yok.
<laughs> Ne? Kopya çekme.
Git buradan.
<laughs> Ya ne var?
Git buradan.
Sen de var. Git ya hadi, süre bitti artık, süre bitti.
Git buradan.
Aç kapıyı.
Hayır bitmedi.
Kapıyı aç, pencereyi aç.
Ya hayır.
Aç pencereyi. 2 saattir ev yapıyoruz hadi ya.
Hayır.
Ben arabayı almaya gidiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar ben kazandım, video bitti, buraya kadardı.
Hayır ya. Bakacağım senin evine.
Aa, aa, aa.
Bak çok güzel oldu. Bak bunu yapmış.
Bir şey söyleyeceğim. Burada haksızlık var <laughs> arkadaşlar. Bir dakika içeri girebilir miyim? Özür dilerim öncelikle. Arkaya koyduğun şeylerden kendine renkli renkli koymuşsun. Bana bir tane koymuşsun.
Ama çünkü Watsons renklerine göre yapıyorum.
Tam da benim rengim hiçbir şey yok.
Ama Watson'da sadece kırmızı ve yeşil ve beyaz renkler var.
Oha, kendine koyduğu şeylere bak, bana koyduğu şeylere bak.
Aa.
Ya bu işte hile var. Bak bana bunu bile bir tane koymuşsun. Neredesin? Dur dur. Gel buraya gel. Bak bana bunu bile bir tane koymuşsun.
<laughs> Bir tane çünkü başka renk yok. <laughs>
Gel buraya, ön tarafa gel, ön tarafa gel.
Ha.
Sende niye iki tane var?
Çünkü Watsons'ta iki renk var.
Evet. <laughs> Çok iyi ya. Arkadaşlar işi gücü hile ya.
Oo.
Hadi bitti artık, bitti, bu kadardı. Çok uzadı video ya.
Bu kadar değildi ya. Ya aşkım bekle, benim de az kaldı.
Bu kadardı, bu kadardı.
Lütfen.
Ulan arabanın motorunu çalacağım, sen gör. Dızlayacağım arabanın motorunu.
Ama az kaldı. Bana birazcık daha süre verebilir misin?
Ne kadar?
Birazcık, çok az.
Nasıl birazcık?
Mini minnacık.
Tamam, 20'ye kadar sayayım hadi.
Ya hayır hayır öyle değil.
1, 2, 3,
Aşkım beni heyecanlandırıyorsun ya, sen de konuşmayacağım ha, az kaldı.
4, 5, 6, 7, <laughs> Parfümleri nasıl koyuyor?
Ya Ya aşkım.
Abla selamünaleyküm. Parfümler ne kadar abla?
Parfümler 0 lira.
Nasıl 0 lira ya? Abla arkana bak abla abla. Abla bana bir yemek ver oradan ya, gözünü seveyim.
Ya tamam, çok az kaldı. Vallahi çok az kaldı. Şunları da koyayım.
Param olsa da ben olsam.
<laughs> Ya aşkım ya. Heh, şunu da alayım. Tamam.
Hadi ya, 2 saatte seni bekliyorum ama.
Tamam dur, bitti.
Tamam, benimki de bitti gibi. Benimki bitti ya, ben çok güzel yaptım.
Heh, yok buraya sarı koy.
Tamam, hazır mısın?
Hayır değilim, dur daha değilim. Dur değilim.
Nasıl değilsin hadi ya. 2 saattir seni bekliyorum.
Heh, tamam dur. Son bir şey. Son bir dokunuş. Son bir dokunuş.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Dur heyecanlandırma. Bitti.
Bitti. Çık dışarı.
Çıktım. Ha çalmışsın.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Çalmışsın. Ya hayır çalmışsın.
Yarışmamız sona erdi.
Hayır çalmışsın.
Ya ne yapıyorsun? Aa, hile yapıyor.
Çalmışsın.
Ya hile yapma.
Çalmışsın.
<laughs>
Penceremi de getir. Ya penceremi nereye götürdün?
<laughs> Pencereni ben almadım ki pencereni, bakayım.
Koy penceremi.
Bak pencere yok yok, bende yok pencere.
Penceremi koy.
<laughs> Bende yok pencere.
Penceremi koy.
Ya gerçekten bende değil.
Hırsız.
Bak envanterime bakıyorum. <gasps> Beni suçluyor arkadaşlar. Ulan var ya. Aa bak sendeymiş, gördün mü?
Çaldın ama koltuklarımı da çaldın.
Koltuk mu bunlar? <laughs> Kendine 2 tane koymuşsun. Bana bir tane koymuşsun.
Aşkım çünkü Watsons'ta bir renk var.
Tamam hadi önce seninkine girelim.
Hadi buyurunuz.
Hadi bakayım. Önce gir, beni davet et.
Tamam.
Of ya, ne yapsam bugün? Aa, gratis var.
Buyurun buyurun. Gratiste indirim var %50'ye. Bir alana da bir bedava var ayrıca.
Bir alana bir bedava mı var?
Evet.
Peki ben 2 tane alsam 2 tane mi bedava alıyor?
Hayır, bir tane bedava yine olacak.
E bir alana bedava dedin.
Diğeri %50 indirimli olduğu için bir alana bir bedava.
Kardeşim adam mı dolandırıyorsunuz? Gidin buradan ya.
Gelmezsen gelme ya.
Tamam geliyorum geliyorum. Evet. <clears throat> Aa, bana Nivea parfüm lazım şöyle güzelinden. En sağlamından.
Buyurun efendim, burada çeşitlerimiz bulunmaktadır. Bu Nivea'nın koltuk altı deodorantıdır.
Ha.
Bu Nivea'nın romantik parfümüdür. Bu aşk okuludur. Bu sonbahar mevsimidir. Bu ilkbahar mevsimi çiçekli parfümümüzdür. Bu da bu sürpriz söylenmez.
Bu ne? O zaman sürpriz istiyorum. Ver onu bana. Ver onu, alacağım alacağım alacağım.
Ah, aldım.
Ne kadar para vereceğim?
Hemen hesaplıyoruz. Şuradan tık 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 tık. 50 TL.
50 TL mi? Bir parfüme. Ya git kardeşim, dolandırıyorsunuz ya. Dışarıda 25 TL aynısı.
Aynısı mı? Gelin o zaman Watsons'a gidelim. Yan tarafta Watsons var.
Buyurun hanımefendi.
Hı.
Sizi Watsons'a davet. Öncelikle bir saniye.
Evet.
Ya benim sana yaptığım gibi yapsana, öyle olur mu?
Aa, ne yapsam acaba ya? Öf, neyse gideyim.
Gel abla, gel abla, gel abla.
Eh,
Watsons'ta her şey ucuz, gel abla.
geldim.
Gratisten daha iyi. Gel abla gel, buyur.
Selamun aleyküm.
Buyurun hanımefendi, buyurun hanımefendi. Hoş geldiniz. Tabii ki buyurun buyurun.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz acaba?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Bugün çok güzel görünüyorsunuz.
Ay teşekkür ederim.
Ofis dükkanımıza bugün şans ve uğur getirdiniz. İlk müşterimiz sizsiniz. Aldığınız ürünün ikincisi bedava.
Ay.
Hem de gratisten daha ucuz bizde.
Ha.
Tabii ki buyurun gelin. Bakın şurada orman kokulu bir parfümümüz var.
Evet.
Şu anda %75 indirimde.
Evet.
Gratiste %50.
Aa, ben çok şey istiyorum. Çiçek kokulu olsun.
Çek kokulu hemen hanımefendi gelin.
Şeker gibi de kokabilir. Şu belediyenin dağıttıkları var ya.
Şeker. Aa, onlar bizde yok hanımefendi. Onlar için gratise gitmeniz gerekiyor. Biz Watsons'ta kaliteli ve ucuz şeyler satıyoruz.
Ya. <laughs> Ya.
<laughs> Ya.
Gel buraya. Evet arkadaşlar, hangimizinki daha güzel olmuş yorumlarda belirtebilirsiniz. Gratis diyenler gratis yazıyor. Watsons diyenler Watsons yazıyor. Yorumlarınızı bekliyoruz.
Yoruma hileci gratis yazın. Hileci gratis yazın. Kendine 2 tane koymuş, bana 1 tane koymuş.
Sanki ama arkadaşlar beni bir dinleyin.
<chuckles> Burada.
Watsons'ta tek bir renk var. İnanmıyorsanız Google'a gidin, Watsons yazın ve dükkanına bakın. Sadece yeşil. Dua et ben sana kırmızı da koymuşum.
Bak sana bir sürprizim var. Sana bir sürprizim var.
He, ne ya? Ay hediye.
Ama bak videoyu tam kapattığın zaman koyacağım bunu. Hadi önce videoyu kapatalım.
Tamam. Tamam. O zaman evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yorumlara çökün ve like butonunda da çökerseniz çok seviniriz.
Abone olun, abone olun.
Abone olmayı da unutmayın. Koskocaman bir bayan doktor ailesi olduk.
Al.
Evet.
Tamam hadi hediyem burada. Aç hediyeni, ben gidiyorum.
Bakayım. Açtım. Ya gitme. Ya hayır.
Dolandırdım. Arabayı aç. Aa! Arabayı çaldım.
Ya!
Arabayı çaldım.
Hıhız. Al.
Aa!
Dostladı.
Ya arabayı vurdum ya. Ya böyle olmasını tahmin etmiyordum ya.
O hediyeydi.
Of ya.
Gel buraya. Gel buraya. Isıracağım.
Arkadaşlar videoyu beğenin. Videoyu beğenin, abone olun.
Beni.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hadi bay bay.
Git buradan.